Yat buraya, yat abi buraya.
Çıkamadım yukarıya, çıkamadım.
Tamam tamam orada yat yat. Yat bir yerde abi yat.
Birini öldürdüm.
No.
Ve victory.
Oo, yaşasın yaşasın.
<laughs>
Beş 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 beş. Ama güzel öldürdük.
Aynen.
Ergin, Ergin abi bunu kaydet. YouTube'a YouTube'a koy abi.
Aha, Forger çıktı. Oo.
Ben basıyorum arkadaşlar. Zaten iki kişi var.
Armor var mı bir tane? Bir armor.
Ya bir kişi var.
Abi bir kişi kalmış. Koş.
Bir kişi var abi abi abi.
Gördüm gördüm gördüm. Öldü öldü öldü.
Hey!
Kaydet kaydet.
Bir kişi kaldı Hasan, birebirsiniz.
O taraftan gelecek. Ha orada orada sık sık sık. Ha işte bu kadar.
Helal.
Vaa! Kaydedin bunu, kaydedin.
Taking fire over here.
Wow.